Kahramanmaraşlı hemşehrilerimiz, Sütçü İmam'ın torunları, Rıdvan Hoca'nın torunları, Abdal Halil Ağa'nın torunları. Evet, her hafta söz verdiğimiz gibi yine buradayız Allah'ın izniyle. Kar, yağmur, çamur demeden Allah'ın izniyle sizleri uyarmaya devam edeceğiz. Siyonizm mallarının ne olduğunu, İsrail mallarının neler olduğunu, emperyalist malların neler olduğunu, Müslüman düşmanlarının mallarının hangileri olduğunu ısrarla ve ısrarla söylemeye ve anlatmaya devam edeceğiz. Bizler hala neden İsrail'in, Siyonizmin mallarını tüketerek onlara destek oluyoruz?
Boykot şereftir. Boykot namustur. Boykot insanlıktır. Boykot vicdandır. Bir İslam ülkesi olarak yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülke olarak bizim yaptığımız şeyler boykota verdiğimiz destek yüzde yirmidir.
Bizans'ta Fatih Sultan Mehmet'in Kurtuluş Savaşı'ndaki Sütçü İmam'ın şuurunu ver ya Rabbi.